Elit Konteyner Sakarya Hendek'ten hepinize selamlar arkadaşlar. Tanıtımı yapacağım ürün 6x7 toplam 42 metrekare 2+1 alt platformlu standart birleşim ürünümüz arkadaşlar. Ürünümüzün deseni kırmızı ateş tuğla desen, yerden 50 santim yüksekliğinde alt platformumuz, iki basamaklı merdivenimiz. Ön kısmında 2 adet 100'e 120 standart penceremiz var arkadaşlar. Standart konteyner kapımız, kapımız sacdır. İç alana girdiğimiz zaman toplam 21 metrekarelik Amerikan mutfak salon kısmı bizi karşılamakta arkadaşlar. Şu şekilde köşeden de göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar. Ürünümüzün 1,5 metrelik alt üst mutfak dolabı vardır arkadaşlar. Mutfak dolabımızın üzeri döküm mermerdir arkadaşlar. MDF'li menteşeli sistem. Ürünümüzün elektrik tesisatları, su tesisatları hazır bir şekilde geliyor arkadaşlar. Arka kısma geçtiğimiz zaman burada bir adet 3'e 3 9 metrekarelik standart birinci odamız. Amerikan tipli ahşap kapılarımız. Burada da ikinci yatak odamız bizi karşılamakta arkadaşlar. Orta kısım WC duş bölümümüz, PVC kapımız. İç alana girdiğimiz zaman 80'e 80 duş teknesi, klozet ve ayaklı aynalı el yıkama lavabosu. Sağ kısımda da çamaşır makinesi koyabilmeniz için bir alan bırakıyoruz arkadaşlar. Ürünlerimiz resmi 2 yıl garantilidir arkadaşlar firmamız tarafından. Fiyat soran arkadaşlar için de açıklamaya bırakacağım iletişim numaralarından ve yer bilgisi soran arkadaşlar için de tekrardan aynı şekilde açıklama kısmına yazacağım arkadaşlar. İmalat yerimiz Sakarya Hendek'te zaten. Oradan numaralardan bizimle irtibata geçerseniz arkadaşlar size fiyat konusunda ve yapım aşamaları konusunda detaylı bilgi verilecektir arkadaşlar. Ürünümüz bu şekilde renk renk, çeşit çeşit, desen desen her çeşit ürün yapmaktayız. Bu ürünümüz de bu şekilde. Görüşmek üzere, hoşça kalın.